Yasak Elma'da son durum ne? Yeni dönemde Kerim ve Mert'in misyonu ne olacak? Yıldız'ın yakasını mutsuzluk terk etmeyecek mi? Ender ve Kerim savaşı mı başlayacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Sizler de Yasak Elma dizisini seviyor ve tüm gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olun ve bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Artık biliyorsunuz dizi çekimlerimiz uzunca bir süredir yapılamıyor ve bizler yeni bölüm izleyemiyoruz. Bu karantina durumunun daha da uzaması Yasak Elma dizisinin ancak dördüncü sezonunda yeni bölümleriyle buluşacağımız anlamına geliyor. Dizimiz çok önemli bir değişim sürecinin başladığı noktada ara vermek zorunda kalmıştı. Nadir ve Leyla'nın diziden ayrılmasının hemen ardından Kerim ve Mert karakteri dizimize dahil oldu. Bu iki güçlü karakter senaryodaki trafiğin yönlendiricisi olacak ve dördüncü sezonunda da önemli bir misyon üstlenecekler. Yayınlanan son bölümde Kerim'in niyetini iyice belli etmesi hepimize eyvah dedirtti. Halit şirketini tekrar kazanırken Kerim yüzünden ikinci kez mi kaybedecek diye bir korku sardı izleyicilerin kalbini. Tabii sadece bu da değil. Yıldızımız mutlu olsun, yaşına göre bir aşk yaşasın derken bir dolandırıcıyla yollarının kesişmesi Yıldız'ın tekrar hayal kırıklığına uğrayacağını düşündürttü bizlere. Evet, Yıldız ve Kerim arasında bir elektriklenme yaşandı ama Halit için henüz Yıldız defteri kapanmadı. Halit Yıldız'ı geri kazanmak için elinden gelen her şeyi yapacak. Kerim'in de tek derdi Halit'in gözüne girip sağ kolu olmak. Peki sizce bu durumda Kerim Yıldız'a kur yapmaya devam edebilir mi? Devam ederse bu duruma Halit nasıl tepki verir? Yani iş çok karışık. Amaçları doğrultusunda Kerim Yıldız'dan uzak durmalı. Eğer Yıldız'a gerçekten aşık olursa da Halit'i dolandırma işi yatar gibi. Öte yandan Kerim sağ kol olmaya çalışıp şirketin kasasını boşaltmayı planlarken aynı planı Ender de yapıyordu. Halit'in hisselerinin yükseldiğini öğrenen Ender, Şahika'ya karşı Halit'in yanında bir imaj çizmeyi başardı. Ender'in de amacı yüzde on hissesini kullanarak Halit'in güvendiği tek insan olmak.
İşte bu noktada Ender ve Kerim'in çıkarları çakışacak. Kerim'in bu planını fark edecek olan Ender onu iyice araştırmanın peşine düşecek. Ve biliyorsunuz Ender isterse her şeyi yapar. Kerim'in bütün kirli çamaşırlarını ortaya dökebilecek ve Yıldız'a bu gerçeği söyleyecek tek kişi Ender. Fakat Kerim'in Yıldız'la yaşayacakları ve duyguları daha ağır basarsa Kerim tüm bu planından vazgeçip Yıldız'ı da seçebilir. Bu zor bir ihtimal de olsa gerçekleşebilir ve Yıldız'ımız mutlu olur. Yani anlayacağınız Yasak Elma'da çok heyecanlı bir süreç bizleri bekliyor olacak. Umuyoruz ki korona gitsin ve çekimlerimiz bir an evvel başlasın. Tüm kalbimizle bunu dilerken videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım yeni süreçle ilgili analizimizi beğenmişsinizdir. Bizler yeni gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla dizimizi ve bizleri yalnız bırakmayın. Yeni bölümlerimizde buluşuncaya dek hoşça kalın.